Ee, mikrofon markası Rode Procaster abi. Yok mu mu? Sen bayağı bizim mimi alıp kanal adı yapmış ya. Drop oluyor şu an. Bir saniye. Geçti. Tamam geçti. Sıkıntı yok. Teşekkür yirmi yedinci ayın kutlu olsun abi. Çok teşekkürler. Ha sikerim ha.
Ya oğlum mutant mısın, mal mısın, manyak mı mısın? Oğlum böyle işte...
Ben ölüyorum.
Ya gerizekalı! Sen ben beynini sikeyim ya. Ya ya. Ya oğlum ya.
Sattı. Atıyorum nerede ki?
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Belki yere bırakıyor.
Kaçabileceğini san.
Ne anladın? Ben anladım. Geldim.
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Tamam sen git.
Gidiyorum.
Deniz attı beni. Da belli bir sınırı zorlamak lazım.
Bence direkt zorla başla.
Ya bu hileci değilse ben götüm.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Ferit olsana direkt. Ferit olayım mı? Ama direkt Ferit ol. Müzisyen olma. Ferit olarak.
Ya bu ne abi ya? Clown Fiesta ya.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Abi bulacağız.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Eyvallah Süpermes.
Biri şuradan aşağı düştü.
Bana bir hareket yaptı. Şak.
Yani edit yapmak için edit yapmışsın abi. Böyle çok daha komik şeyler vesaire var. Bence çok iç açıcı bir video değil.
Sıkmadı. Ha? Ananı sikeyim.
Niye? Drop olmuyor şu an. Drop yok şu an.
Küçük küçük küçük.
Ne oluyor lan takım?
Allah. Nasıl taklatmadı oğlum hala? Allah'a emanet gidiyor.
İzleyicilerimi izliyorlar. Bu maçı almam lazım.
Bir dakika, bu oyun şaka mı? Oğlum direğe çarptı, taşa çarptı, hiçbir şey olmadı lan. Kırdı geçti.
Birinciyim, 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 birinci, birinci, birinciyim be, birinciyim be.
Kemal birinci falan mı oluyor bu oyunda?
Bu gene üfledi mi lan?
Ha, Hüseyin Can bir lira gönder abla, seni çok seviyorum, çok iyi bir yayıncısın. Senin gibi olmak istiyorum. Elanur'a benden çok selam söyle. İnstadan takip eder
A few moments later.
O ne, ne kadar çok şey istemişsin ya bir liraya.
Kanka bir lira yollayıp bu kadar.
Videoda mı drop var? Bir dakika, bu problemi çözmemiz lazım. Bir sıkıntı mı oluyor abi?
otuz bir mi çekiyorsun lan?
<laughs>
Onun onu sikeyim. Allah öldü ikisi de. Lan burada da var. Burçay abi arkanda.
Güle güle baboli.
Güle güle baboli.
<laughs> Aha, karma.
Neyse, Ha güle güle.
Çok iyi. Ay ölü var.
Selamün aleyküm.
Tövbeler olsun.
Bak az önce girdi Ferit. Anlık böyle.
Evet az önce bir.
Evet, az, girmiş az önce. Şunu şu an ben de görüyorum.
Kapı mı?
O videodan dolayı mı acaba bilmiyorum.
Oh,
Bak şu anda gene girdi. Ya amına koyacağım ama ha! Çok yankı oldu, bir dakika. O kadar bağırmak istememiştim. Yankıdan dolayı çok bağırdım gibi oldu ama harbiden sikeceğim yani bir şeyleri. Çünkü bu internet için ben bir haftadır uğraşıyorum abi.
Bardak şey
Ferit şöyle on tane bir tabak alıp kırmadın ya.
Gerçekten sinirim bozuldu ya.
Sırtık yapmadın mı Ferit?
Gerçekten abi Allah aşkına. Her şey ters gidemez ya. Her şey ters gidemez ya. Ya bir şeylerin düzgün gitmesi lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Bir trade düşürdüm.
Abi acil Ferit kalp.
Evet, gerçekten şu an ihtiyacım var.
Ferit kalp.
Yani Emre de burada değil mi kanka zaten?
Amına koyayım kalktı gitti mi yoksa?
Emre.
Cidden kalktı bu arada.
Şimdi gene ihale
Sağ sağ sağ
Ulan ne gol attım şurada be. Şurada ne gol attım be. Pasa bak pasa diyor amca bak. O kafayı öyle vurmak kolay mı lan? Bak. Net.
Zehir zehir.
Pas daha iyi by the way.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Hiçbir zaman pas atanlar konuşulmaz abi. Merak etme.
Yüzde yüz mü?
Abi saçları sıkıntı olmuyor mu topa kat- kafa atınca? Rules yaklaşık yarım saat yandı biliyor musun kafam? Saç olmadığı için büyük ihtimal
Evet.
acıdı.
Buraya kakasa üniversite. Azdan amananga kinamı kazandı.
Ben daha önce çektim.
<laughs> O neydi lan? Ya bu siktiğimin oyunu hala oynanıyor mu ya? O siktir. O siktir. beş yüz I Q. beş yüz I Q. Teşekkür, teşekkür ettik. Tarık Yenece dokuz ay hayırlı olsun kardeşim, boş zamanda izlersin.
Wow, what a putt from A J. Let's see that again, Germ.
Yeah, you can see right here, you can see the anger in his eyes, yet he somehow manages to
Real the Punisher. Fero seni bugün